Duydukları karşısında sinirlenen Müge Anlı bu neden hala dışarıda ifadelerini kullanırken, Sinan Sardoğan olay günü eşyalarını yıkadığını itiraf etti. Meğer pantolonunu yakmış. İşte detaylar. beş çocuk ve on iki torunu olan Arife Gökçe günlerdir aranıyor. Ailesinin şüphelendiği komşusu Sinan hakkında iğrenç itiraflar tüm Türkiye'yi şoke etmişti. Gökçe ile aynı köyde yaşayan Sinan isimli bir erkeğin yaşlı kadına cinsel içerikli mesajlar attığı ortaya çıkmıştı. Sinan da bu iddiayı kabul etmişti ve mesajları Mustafa'nın kendisine attırdığını söylemişti. Ardından da telefonla bağlanan Sinan'ın kardeşi Serap, söyledikleriyle herkesi şoke etmişti. Serap Bayrak, öz abisi Sinan'ın kendisine de cinsel içerikli mesajlar attığını anlatmıştı. Daha sonra da Sinan'la ilgili onlarca ihbar gelmişti. Birçok yaşlı kadın, Sinan'ın kendilerine saldırdığını ve çirkin mesajlar attığını söylemişti. Hatta Sinan'dan korkan bazı kadınlar taşındıklarını bile belirtmişti. Bugün de canlı yayında yeni detaylar ortaya çıktı. Önce Müge Anlı, Sinan'ın evinde geniş çaplı bir aramanın yapıldığını söyledi. Stüdyoya gelen Sinan'ın dayısı Mustafa, yalan söylüyor, bunun parmağı var, dedi. Sinan'a anneni yedin, babanı yedin, sıra kimde? Diye sordu. Yayına bağlanan Sinan'ın asker arkadaşı da iki bin iki iki bin üç askerlik yaptık. on iki ay aynı koğuşta kaldık. Sinan bir şey yapardı, gözümüzde görürdük. Yok böyle bir şey diyordu. Bir arkadaşa gıcık olduğunda, bu arkadaşa illaki zarar verirdi. Kendinden yaşça büyük kadınlardan bahsederdi. Sinan'a erkek değilsin dediğin zaman Sinan çok değişiyordu. Takıntılı ve kindardı. İnat ederdi, iki ay banyo yapmazdı. Öldürsen de Sinan kesinlikle ben bunu yaptım demezdi. İfadelerini kullandı. İsmini vermek istemeyen bir izleyici de yıllar önce işten döndüğü sırada yolda gördüğü Sinan'ın pantolonunu indirip kendisine cinsel organını gösterdiğini anlattı. Bir başka izleyici de Sinan'ın kendisine acıyıp tost almak isteyen yaşlı annesinin göğüslerini sıkıp morarttığını söyledi. iki Ocak iki bin yirmi iki tarihli yayında Müge Anlı'da aranan Arife Gökçe olayında yeni detaylara ulaşıldı. Müge Anlı, yaşlı kadına cinsel içerikli mesajlar atan Sinan'ın suç kayıtlarını tek tek açıkladı.
Sinan'ın basit yaralama, basit tehdit, hakaret ve cinsel taciz olmak üzere toplamda yirmi dört suç kaydı bulunduğunu belirten Anlı, bir insan aynı suçlardan kaydı olmasına rağmen neden on dokuz gün hapis cezası alıyor? Bu niye dışarıda hala? Bir insanın yirmi dört tane suç kaydı varsa, siz ona onla çarpın. Sen cinayet masasının bülbül gibi konuşturacağı adamsın ifadelerini kullandı. Müge Anlı daha sonra Sinan'ın olay günü kıyafetlerini yıkadığını ve iki pantolonunu yaktığını açıkladı. Sinan yırtıktı, açık olduğu için yaktım. Açık mı gezseydim dedi. Avukat Rahmi Özkan ise zaten açık geziyorsun diyerek sapık Sinan'a isyan etti. Yeniden olay gününü hatırlatan Müge Anlı ise neden onca şikayet ve uyarıya rağmen kadına mesajlar atıyorsun? Erkeğim diye geziyorsun ya, erkeksen söyle ne oldu o gün? Neden Arife teyzenin evine gittin, neden aradın diye konuştu. Sinan ise ben çalıya gittim. Özür dilemek için aradım diyerek bir kez daha milyonları çileden çıkarttı. Öte yandan Sinan'ın kadınlara bulunduğu çirkin davranışlara bir yenisi daha eklendi. Bir izleyici, Sinan'ın yıllar önce kız kardeşini takip ettiğini belirtti. Genç kadın, kardeşim o gün beni aradı. Abla ben takip ediliyorum dedi. Kardeşimin yanına gittiğimde titriyordu. Sinan'ın elinde kaldırım taşı vardı. Koşup uçan tekme attım. Bağırmaya başladı. Taksiciler bunu iyi bir dövdü. Aradan altı ay geçti. Bu kez ben takip edildiğimi anladım. Beni tavuk yemeye davet etti.